Tuluvlogs'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizleri Shake Shack'e getirdim arkadaşlar. Shake Shack'teki hamburgerleri deneyeceğim sizler için. Görelim bakalım hangi hamburger kaç para ve tadını sizler için deneyeceğim. Şimdi içeriye girelim bakalım. Sanırım içeride e, yemek yiyemeyeceğiz koronavirüsten dolayı. O yüzden arabada yiyeceğiz. Şimdi içeriye doğru giriyoruz Shake Shack'in. Bakalım bu güzel hamburgerlerini bir sizler için deneyelim. Thank you sir. Bir sizler için deneyelim. Evet, içeride oturmak yasak. Sadece sipariş verecek ve arabada yiyecek. Koronavirüsten dolayı böyle arabaya getiriyorlar. Şimdi neler var? Neler var? Neler? Bakalım. Ha, hamburgerler orada. Hamburgerler orada. Tekli isterseniz altı dolar. Cheese hamburger, Smoke Shack sekiz dolara single hamburger yine veriyor. Shake Shack. Yani yaklaşık olarak beş dolarla on dolar arası hamburgerler fiyatları değişiyorlar. Şöyle gideyim yakına, hatta cheeseburger lettuce var. Kendine özgü hamburgesi var. altı dolar, iki katlı isterseniz de dokuz dolar. Ee, domuz var. Domuzlu istemiyoruz. Domuz da alırsanız yedi dolarla on dolar arası değişiyor. Aa, Shack hamburger. Shake Shack var. altı altı altmış dokuz, yok on altmış dokuza var. Cheeseburger, tatlı, Shroom Burger. Shroom Burger nedir bilmiyorum. Büyük ihtimal ben Shack Burger yiyeceğim double. Ha, iki tane söyle o zaman bize. Yes, I do. Bir de milkshake alalım. Bir de milkshake alalım. Milkshake'lere bakalım. Kamera satıyorlar. Ha, shake'ler de burada. beş otuz dokuzlara shake'ler veriyorlar. Ben bir tane chocolate shake alayım. Böyle de pişiriyorlar arkadaşlar içerisini. Şöyle bir şekilde de içerisini pişiriyorlar. Yemekleri pişiriyorlar içeride. Buradan böyle içerisini de görebiliyorsunuz. Oldukça güzel bir atmosfer var. Arabaya da getiriyorlar. Siz alıyorsunuz, arabaya onlar getiriyorlar. Normalde içeride yiyorsunuz ama öyle. Şimdi oturabilirik dediler. Ayrı ayrı bölümler var gördüğünüz gibi, bazı bölümler kapalı. Boş bulursanız da eğer oturabilirsiniz. Zaten bunun içi bomboş, kimse yok. Bir Nefise var, bir ben varım. Herkes ya arabasında yiyor ya da take away yapıyor. Neyse, yeri bulduk. Burada deneyebiliriz. Maskemizi de çıkaralım. Şimdi kaç para harcadık? İki kişiyiz bu arada. Nefise ile benim. Kaç para harcadık? Double Shake Burger aldım gördüğünüz gibi. İki tane aldık aslında. sekiz elli dokuz tanesiydi. on yedi on sekiz harcamışız. Ondan sonra yanına da patates almışız. İki tanesi e, tanesi dört dolardı. İki tanesi yedi doksan sekiz ve shake aldık. Nefise pumpkin aldı. Ben de çikolatalı aldım. Gördüğünüz gibi beş otuz dokuz da tanesiydi milkshake'lerin. Toplamda ne kadar verdik? otuz sekiz nokta yetmiş beş verdik. Tax'da iki kırk birdi bu arada. otuz sekiz nokta yetmiş beşe iki tane double hamburger yedik. Yanına patatesini aldık ve shake'ini aldık. Yani birim olarak bakacaksanız otuz sekiz nokta yetmiş beşe siz bunu hangi ülkedeyseniz yer misiniz? Ee, Shake Shack Londra'da, İngiltere'de de vardı. Orada da yemiştim. Ee, fiyatları tabii unuttum ama yorumlara bekliyorum. Siz de fiyatlarınızı söyleyin. Türkiye'de bakalım bu birime bu kadar yemek yiyebilir misin? Veyahut da işte Londra'da neredeyseniz artık, Almanya'da nereden beni izliyorsanız yorumlara bekliyorum. Açık yazın, konuşun, sohbet edelim arkadaşlar. Şimdi yemek gelsin, test edeceğim sizler için ve, e, tadını sizlere aktarmaya çalışacağım. Şu şekilde de koyuyorlar arkadaşlar. Do-, DoorDash veyahut da Uber Eats gelip oradan, e, yemekleri alabiliyor. Paket halinde hemen oraya getiriyorlar. Oradan hemen alıyorlar. Yaklaşık olarak on beş yirmi dakika bekledik ve yemeğimiz sonunda geldi. Gördüğünüz gibi milkshake'imiz böyle. Nefise'ninki de şöyle. Neyle aldın sen canım?
Um, pumpkin spice latte.
Pa-, pumpkin spice aldı böyle gördüğünüz gibi.
Ha, latte diyorum şey. Milkshake.
Milkshake aldı aynen. Ben de çikolatalı milkshake aldım. Şimdi ketçapımız böyle özel sosları da geldi. Onları da koyalım böyle. Şimdi sizlere tanıtmaya başlayalım. Ketçapları da şöyle atalım. Şöyle kapçığın içinde geliyor arkadaşlar. Patates için böyle sizlere şey de veriyor. Böyle patatesinizi yiyebilirsiniz diye. Açalım. Görelim. Bakalım. Evet. Patatesimiz şöyle kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Özel sosu, evet, o özel sosudur. Özel sosu ve hamburgesi.
Peynirli.
Hamburgesi şu şekilde. Önce bir böyle çekelim. Sizlere göresiniz. Hamburger daha önce Checkers'ı çekmiştim sizlere. Sırayla böyle çekeceğim. Bu ikinci hamburgercim Shake Shack. Şimdi Shake Shack'i gösteriyorum sizlere. Hamburgesi ilk olarak oldukça küçük geldi bana. Yani küçük şu anda böyle avucuma sığdı. Hatta taş böyle yani. Ekmek böyle juicy gibi. Böyle yağ akmış yani ekmeğe. Gördüğünüz gibi iki tane eti var içinde. Et biraz da böyle dışarıya doğru taştı. Üstüne birazcık peynircik erittiler. Şimdi bunu test etmeye gelelim ve sizlere göstereyim. Hatta Nefise'ye vereyim kamerayı. O beni çeksin. Ben de yerken sizlere bunu göstereyim. İçinde özel sosu da var bu arada. Buradan böyle çıktı biraz. Özel Shake Shack şoku da, e, sosu da var. Evet, bir tane marul görüyorum içinde. Bir tane daha domates koymuşlar içine. Patatesi nasıl?
Peynirli patates.
Peynirli patates oldukça güzel dedi.
Eritilmiş peynirli.
Eritilmiş patatesin, e, eril-, eritilmiş peyniri de patatesin üstüne koyuyorsunuz. Heyecana geldim. <laughs> Heyecana geldim. Yemek istiyorum. Ve sizlere bunu tanıtmak istiyorum. Şimdi böyle biraz peyniri, eritilmiş peyniri koyalım böyle patatesin üstüne.
Ve test aşamasına geçelim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi deniyoruz sizler için hamburgeri. Böyle çıkarayım hemen böyle kapçığından. Ne olmayanlar ne yapacak şimdi? Yukarıda abone tuşu var. Ona lütfen abone olun ki aile büyüsün arkadaşlar. Aile büyüsün, ben de sizi Amerika'ya gezdikçe sizlere paylaşayım. Sizden gelen soruları cevaplayabileyim ve birçok videoya destek olun. Instagram e, kanalıma da abone olmayanlar arkadaşlar altta bırakıyorum Hakan Tuluhan Instagram'a hemen abone olun. Çünkü oradan günlük hayatımı, yaşantımı sizlere aktarıyorum. Gezdikçe gösterebiliyorum. Daha çok hikayeyi orada görebileceksiniz. Ve bana sorular sorarsanız oradan cevaplayabilirim. Şimdi soğumadan hamburger hemen olaya gelelim. Evet şöyle. Hmm. Oh. Eti tam kıvamında, bayağı yağlı, tam kıvamında ve sosu, içinde de kendine özgü sosu var aslında. Patates de, peynirli patates süper. Göstereyim size böyle kıvırcık patatesi. Gördüğünüz gibi böyle kıvırcık patates. Peyniri de üstüne böyle buluyorsunuz şu şekilde. Güzel. Güzel. Bir daha bir ısırık daha atıyorum sizler için. Yani yaklaşık bunu üç ısırıkta ben bitiririm. Deneyelim, görelim bakalım. Bir tane daha atıyorum şu şekilde. Hmm. Yani hamburger pişmiş. Hiç şey yok içinde, hiç pembelik yok içinde. İnce, ince hamburger. Büyük hamburger değil yani. Şu şekilde bir hamburger göstereyim. Çok büyük bir hamburger değil. on dolar ödedim buna. Değil. Sorry. Hemen söyleyeyim sizlere. Hmm. sekiz elli dokuz ödedim şu hamburgere.
Ama şeyler, chipsler ayrıdır onlar.
Chipsler ayrı, evet. Chipsler ayrı. Güzel. Yani sekiz elli dokuza alabileceğiniz hamburgerler
Yani Wendy's'den biraz daha pahalı ama.
arasında, evet, biz Wendy's'e de gidiyoruz. Onu da sizlere çekeceğim. Wendy's apayrı bir hamburgerci. Bayağı güzel. Ve bunların numara yapacağım sizlere. Yani diyeceğim bu bir numara bana göre. Şu ana göre Checkers'ı çektim. Şimdi bu Shake Shack. Bu da ikincisi oluyor. Şu ana göre bu Wendy's'den sonra geliyor açıkçası. Ee, Wendy's'i daha çok beğenmiştim. Yani büyüklük ve tadım olarak, şimdi tat olarak bu güzel. Büyüklük olarak Checkers daha güzeldi. Ama Checkers'ın tadı güzeldi ya.
Hmm.
Yani Çikolatalı milkshake'i bir numara. Bir numara. Çikolatalı milkshake'i bir numara arkadaşlar. Shake isterseniz gelebilirsiniz. Hamburgeri de güzel. Dediğim gibi böyle aman öleceğim çok güzel hamburger değil. on üzerinden kaç verelim yanına?
Ben beğendim, güzel.
on üzerinden yediyi hak etti. on üzerinden yediyi hak etti arkadaşlar.
Yani.
Yani ben bundan herhalde zorlasam bir iki tane yerim. Zorlasam üç tane de yerim. Yiyemem. Rahat yiyemem. Yiyemezsem sen yiyemem tabii. Ben yerim. Tuluvlogs takipçileri de yer. Şu şekilde bakın. Yani böyle çok çok da büyük hamburger değil. Hı. Bir tane düştü yere. Neyse. Sağlık olsun. Bir de Shake Shack'i New Jersey'de her tarafta bulamazsınız. Başka yerde bilmiyorum ama New Jersey'de böyle her yerde yok.
Kalem şişirdiler ama şey.
Yani milkshake şişirmiş olabilir, evet. Hah, ne diyordum? New Jersey'nin her yerinde Shake Shack'i bulamazsınız. Belirli yerlerinde var. Aksine Checkers de öyle. Her tarafta bulamazsınız ama Wendy's'i her tarafta bulabilirsiniz. Burger King, McDonald's gibi.
Bunu arabayla geçip alamam ama. Drive-thru'su yoktu.
Bunun drive-thru'su yok. Arabayla gelip alamazsınız. Uber Eats, DoorDash gibi yerlere getirebilir. Veyahut da gelirsiniz içeri alırsınız. Veyahut da oturursunuz bizim gibi yersiniz. Ama evlere delivery yapıyor işte. Üçüncü şahıs, üçüncü şeylerine, şirketlerine yaptırıyor yani. Neyse. Şunu böyle alalım. Güzel. Bir de şey yok. New Jersey'de Checkers videoma yazdınız. Abi In-N-Out'a gider misin? In-N-Out bizde yok arkadaşlar. Kaliforniya'da, Las Vegas'ta. Las Vegas'ta denemiştim hatta. Instagram'dan tekrar diyorum.
Ben beğenmedim ben.
Hakan Tuluhan'ı takip ederseniz oradan ben paylaşmıştım zamanında. İki sene önce gitmiştik. Öyle abarttıkları gibi aman In-N-Out çok güzel.
Ben hiç beğenmedim ama.
Ne çok güzeli. İğrenç ötesiydi. İğrenç ötesi. Çok kötüydü. Hep buzluydu.
McDonald's gibiydi.
McDonald's gibi yani buzluydu arkadaşlar. Çok kötüydü.
Bilmiyorum. Belki de bana denk geldi. Gidenler vardır belki aranızda. Çok beğenirsiniz ama
Çok incecik bir hamburgeri vardı ve McDonald's gibiydi yani.
incecik, incecik hamburger vardı ve McDonald's gibiydi. Çok kötüydü ya. Ama Tuluvlogs ailesi, beni takip ederseniz ben sizlere en iyi hamburgercileri, en iyi yemek yerlerini gezdireceğim. Ki gelince gidesiniz. Diyesiniz vallahi Hakan abi doğru söyledi. Tuluvlogs ailesi bilsin doğru yerleri diyesin. Parayı verince hakkını alabilirsiniz. Yani üç ısırık attım, dört ısırık attım, o da küçük ısırıktı. Büyük ısırık atsam şimdi ne bittiydi. Bir de eve alayım. Evde de yerim.
Bir saat bekleyecek eve alıp.
Bir de o var. Bir saat bekledik almak için ya. Yani. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna da geliyoruz. Sizler için Shake Shack'i girdim, gösterdim, içerisini gösterdim, hamburgerin tadını gösterdim, fiyatları gösterdim, her şeyi göstermeye çalıştım. Şu anda dediğim gibi kanalda Checkers var ve ikinci olarak Shake Shack var. Arasındaki hangi hamburgerci daha iyi abi derseniz şu anda Checkers bana göre en güzeli. Ee, tadı ve daha büyük olması beni daha fazla cazbettiydi Checkers'da. O videoyu da izlemeyenler şimdi videonun sonuna göstereceğim. Tıklayın, girin, izleyin onu da arkadaşlar. Amerika'da böyle hamburgercileri, pizzacıları denemeye devam edeceğim sizler için ve paylaşacağım. Sizden tek isteğim kanala abone olun. Olmayan arkadaşlarınız varsa tavsiye edin. Sosyal medyanızda bu videoyu paylaşın ki aile büyüsün arkadaşlar. Ki ileride çekilişler yapabileyim. Daha çok şeyler yapabilelim. Milkshake'imi aldım. Yoluma gidiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenin, yorum yapın. Tuluvlogs'dan bugün de bu kadar. Tuluvlogs out.